Hasan Çelik, bu virüs konusunda ben diyorum önlem alınsın. Niye alınmasın ki? Ama daha önce o vurulan şeylerin iğneler hepsi bence zararlı dediler. Onlar hastalık yapıyor dediler duyduğumuz kadarıyla. Yani şikayetçi olanlar çok oldu ama bu defa gene böyle bir inne gelirse kimse vurmaz bence.
Mehmet Kaynak. Bugün yeni gördüm. Bugün sabahleyin haberlerde gösterdiler. E, neyin olduğunu bilmiyoruz ama muhakkak kötü bir şeydir herhalde. Çünkü Güney Afrika'da da duyduğum kadarıyla e, Afrika'da yani kötü bir şey gözüküyor ama bilmediğimiz için şimdi ne yorum yapayım bilmiyorum ki. Muhakkak tabii ki. Ama korona virüsü gibiyse alınmasın. Çünkü onu milletimiz kalp krizinden gitmeye başladı. Bu şeyden sonra, aşılardan sonra. Herkeste kalp krizi, herkeste giden gelen kalp krizinden gidiyor.
Mehmet Salih Yıldırım. Vallahi önlemleri almak güzel bir şeydir ama daha yaygın mı değil mi onu bilemiyoruz. Mutlaka bir aşısı vardır. Daha önce Covid on dokuz aşısına göre hatta üç tane aşı ben kullandım.
Ramazan Altınay. Ama tabii aynı zamanda tabii bir pandemi dönemi atlattık, hala içimizde korku var. Acaba bu maymun çiçeği virüsü de Türkiye'ye geldi mi? Efendim Urfa'ya geldi mi merak ediyoruz. İnşallah gelmemiştir. Sağlık Bakanlığımız e, tepeden tırnağa bu konuda her şehrimizde insanların bulunduğu her yerde mutlaka önlemini almalı diye düşünüyorum.
Onur Açıkbaş. Virüsle ilgili düşüncelerim, e, tekrar Covid yaşamak istemiyoruz. Çünkü insanlar eve hapsolmuş durumdaydı o zamanlar. Sokağa çıkma yasakları olsun falan. Ekonomimiz olsun. Yani Türkiye'nin bütün etkin faaliyetlerini kötü etkiledi. Biz karşıyız ya. Yani önlem alınsın hemen. İnsanlar zarar görmeden çıksın yani. Bu virüs tamamen bitsin.